Selam hepinize. Evet arkadaşlar, en son misafirim geleceğini söylemiştim. Ee, araba aldık biz. Annemler onu getirdi. İlk önce dayımla babam gelecekti. Annemle kardeşim de sürpriz yapmak istemişler. Onlar da geldi sağ olsunlar. Çok mutlu oldum. Ee, iki günde olsa <laughs> yalnızlıktan kurtuldum. Ama gene de iyi geldi. Çünkü birlikte bayağı kaliteli zaman geçirdik. İşte gezdik, dolaştık. Evde öyle aynı şekilde. Tabii ben bu yoğunlukta size video çekemedim maalesef. Neyse, bugün onları gönderdik sabah. Ee, onlar yola çıktılar. Ben de hemen arkalarından annem nevresimleri çıkartmış. Makinenin önüne koymuş. Makineye attım. Makineye attıktan sonra onlar yıkandı. Onları astım. Dün Nilhan'ın kıyafetlerini yıkamıştım. Onları asmıştım, topladım. Derken bu saat oldu. Saat şu an iki. Nilhan'ı uyuttum. Sabah erken kahvaltı yaptığımız için ve Nilhan hiçbir şey yemedi. Ben gene birazcık yedim. Karnımız acıktı. Şimdi dünden kalan yemekleri ısıtacağım. Sonrasında e, birkaç değişiklik oldu evimde. Hem şekil değişikliği hem biçim değişikliği bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Annemler geldikten sonra at çiftliğine gittik. Orada biraz çektim size. Neler yaptığımı çektim. Ee, onun dışında bir şey çekmedim herhalde. Tekrar beli sırmaya gittik. Size beli sırmayı çekmiştim zaten. Bir daha orayı çekmedim tekrar. Bizde böyle durumlar. Ee, Nilhan şimdi uyuyor. O uyanınca dediğim gibi yemek yiyeceğim. Kalan yemeklerim var. Onları ısıtacağım. Bugün mutfakta da köklü değişiklikler yaptım. <laughs> Fritözüm bozuldu. Bozuldu demeyeyim. Ee, yağ akıtan hortumu koptu. Öyle olunca da her yer yağ oldu. Annemle onunla uğraştık bayağı temizlemeye. Çekmecelerin içine de gitmiş. Ee, fritözü kaldırdım. Fritöz kaldırınca da orası boşluk oldu. Ee, bir de baktım misafir gelince benim bardaklarım e, hiç kullanışlı değilmiş bardak dolabım. Biraz ters koymuşum. Çaydanlık bu tarafta, çay bardaklarım bu tarafta. Hazır hepsi makinedeyken şu an onların yerini de değiştirmek istiyorum. Yani şöyle yapacağım. Çay bardağı reyonu, <laughs> işte su bardağı reyonu değil de e, günlük kullandığım bardaklar ve misafir için kullanacağım bardaklar şeklinde ayıracağım. Bu da benim e, işimi kolaylaştıracak. Şimdi makine bitti. Onları yerleştiririm. Ama dediğim gibi ilk önce Nilhan uyansın, yemek yiyelim. Ben çok açım.
Evet, dünden kalan yemeklerim azıcık pilavım kalmış. Azıcık mantarlı tavuk göğsüm var. Azıcık oturtmam var. Ve bir tane de şöyle balığım var. Ee, tabii bunlar iki günlük yemek. Daha doğrusu şunları dün yedik. Ee, bir önceki günden. Balığı çok seviyorum. Bozulmasın diye onu tüketeceğim. Bu arada Nilhan'ın sesi geliyor. Bir ona bakalım.
Evet, Nilhan da uyanmış.
Ama mızırdanıyor çünkü karnı aç Nilhan'ın. Biz şimdi Nilhan'ın karnını doyuracağız. Ama ağlama annem. Hadi gel altına ee, kıyafetini giydirelim. Tamam mı? Sonrasında mama yiyelim seninle. Kabul mü? Okey mi? Evet, biz yemeğimizi yedik. Nilhan'la oturma odasına geldik. Şimdi Nilhan kendine oyun kurmuş. Oyun oynuyor küvetin içinde. Arkadaşlar ben e, yeni video için, yani daha doğrusu biraz sonra çekeceğim videoları bir sonraki vlogda göreceksiniz. Şimdi daha önce çektiğim vlogları sizin için koyacağım videonun sonuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, aynı günün akşamından merhaba. Biliyorsunuz ki bugün e, misafirim gelecekti. Ben hala e, yemeğe başlayamadım. Eşim alışverişten geldi. Yalnız flaşla çok kötü oluyor şu an. Hemen size aldıklarımızı göstereyim. Şuraya ben poşetlerini koymuştum. Şöyle ben Bim'den Bimvezir'in tam yağlı kaşar peynirini seviyorum. Evin margarin üç tane almış. Onlar da burada. Dediğim gibi hep Filiz kullanıyorum. Filiz makarna. Spagetti almış. Bundan ilk defa yiyeceğiz galiba. Kalem. Bir de ince uzun. Genellikle ben fiyonk olanı ya da burgu olanı tercih ediyorum. Böreklik yufka almış. Büyük ihtimal börek yapacağım bu akşam. Mantar. Mantar sabah kahvaltılarında mantarlı omlet olarak çok güzel oluyor. Ondan sonra şöyle sucuk almış. Umarım güzel çıkar. Diyorum ya, biz ev yapımı alıyoruz. Genellikle şey. E, Bim'den gene üç paket süt almış. Üçünü de göstermeme gerek yok. iki tane ekmek almış. Bir tane dereotu almış. Dereotu poğaça çok güzel oluyor. Biz e, salatalara sumak koyuyoruz. Eşim Adanalı biliyorsunuz. O yüzden bir paket sumak almış, bitmişti. Havuç almış. Bundan tarator yapabilirim. Yoğurdum var. Göğüs. Genellikle mantarla göğüs karıştırıp tüketiyorum. Bir tane kahvaltılık, bir tane de böreklik peynir almış. Şöyle çeri domates almış. Biz zeytin tüketmiyoruz. Daha önce de söylemiştim. Azıcık siyah zeytin, azıcık da yeşil zeytin almış. Şöyle kara lahana almış. Pardon, kırmızı lahana. Kara lahana nereden çıktı? <laughs> Şaşırdım birden. Şöyle gene domates almış. Salkım domates.
üç kilogramlık şeker almış. Sonrasında bundan almış ama bu gelirken dökülmüş. Gene benim vazgeçilmezim. Bim'den yağ çözücü almış. Ben farmasininkini deneyecektim ama neyse. Bunu bitirince alırım onu da. Bir de Cif'in şöyle yeni bir ürünü çıkmış. Benim ocağım bir türlü temizlenmiyor. İnşallah bu temizlenir. Ben bunları yıkadım bu arada. Bir de Bim'den şöyle ola parfümü aldırdım. Diğerlerini bitirmişim ya da başka bir yere koymuşum. Eğer başka bir yere koyduysam biliyorsunuz ki pahalı şeyler. O yüzden e, ucuzundan aldırdım. O da ucuz değilmiş gerçi, yedi lira gibi bir şeymiş. E, toplam bu kadarcık şey. Evet, şu gördüğünüz gibi otuz üç lira tutmuş. Bu BİM mi acaba? Buranın neresi olduğunu bulamadım ya. <laughs> Neyse. Şu da doksan bir lira tutmuş. Yani şu kadarcık şey de et yok falan. Nasıl öyle oluyor bilmiyorum. Ben şimdi yemeğe geçeceğim. Önce kendi karnımızı doyuracağız. Menemen yapacağız. Bu arada şurada Niloş'un oyuncağı buraya getirmiş atmış. Karnımızı doyurduktan sonra da yarınki yemeğimi yapacağım.
Evet arkadaşlar, oturtmam hazır. Şimdi buraya da şöyle barbunya yaptım. Kaynıyor. Biraz tıkır tıkır olmuş. Biraz daha açtım altını. Bu da soğuyunca streçleyip dolaba koyacağım. Pişireceğim zaman da azıcık sıcak su ekleyip fırında on beş yirmi dakika pişireceğim. Zaten patlıcanlar kızardı. Kıyması kavruldu. Bu şekilde bunu da tamamladık. Bu arada biz menemen yedik. Şimdi onları toplayacağım. Gene şurası bulaşık. <laughs> Onları toplayayım. Sonra tekrar görüşürüz.
Merhaba, biz gezmeye geldik şimdi at çiftliğine.
Bak Doruk var burada, bak gel gel.
Evet, biz at çiftliğine geldik. Sabahtan çarşıya gitmiştik. Bakın karşıda gene Hasan Dağı var. Burada atlar var. Bir de arka tarafta binilen yer var şu kısımda. Buraya ikinci gelişimiz. Daha önce de gelmiştik. Benim yok mu? Ay çok yaklaşmışım yanlışlıkla. <laughs> Atla şey çok yaklaşmışım.
Hayvan barınağı açık mı?
Bilmem. Bugün güneş gözlüğümü de unutmuşum. Kör oldum. Evet, burası bu şekilde. Şurada şöyle çadırlar var.